الله أمواتا بل أحياء.
Yürekler, tarih boyunca bükülmedi bilekler. Mazlumlar umutla hep bizi bekler. Vatan millet uğruna çarpar yürekler. Türk, Kürt, Laz, Çerkez biriz hepimiz. Bu topraklarda hep vardır bizim izimiz. Birlik beraberliktir bizim gücümüz.
Garbın afakını sarmışken çelik zırhlı duvar ve İslam'ı boğuyorken hüsran, o milletiyle yandı. Çanakkale geçilmez yazarken kanıyla, canıyla on binlerce şehit boğazın sularına, o acısını yaşıyordu 250 bin şehidin ruhunda.
İstiklal Marşı al sancağın dalgalanması.
İstiklal Marşı bayrağı dalgalanan rüzgar.
İstiklal Marşı kutlu zaferimizin vazgeçilmez madalyasıdır.
İstiklal Marşı beyaz bir sayfa.
Bağımsızlık coşkunu artırmak için bir milli marşa gerek duyuldu. İstiklal Marşı bağımsız bir devlet olmanın da gereğiydi. Eğitim Bakanlığı'nın önerisiyle İstiklal Marşı yazma yarışması düzenlendi ve 500 lira ödül kondu.
Yılmaz ölümden yaranan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber.
Dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir.
O benimdir.
Çatma.
Çatma. Çatma.
Çatma.